El sallama, el sallama.
Bir saniye özür diliyorum. Aşurenin bir görüntüsünü gazete için almamız lazım. Tamam. Yok şöyle bir dur, doldurma.
Abi sen şöyle Şöyle.
Şu görüntüyü bir almam lazım. Sen abi kepçeyi bir çek.
Hacı.
Kepçeyi
Şu aradan bir çık. Şu aradan bir çık.
Kepçeyi çek abi.
Kepçeyi çek.
Bir çekin dayı.
Sen geç geç abi. Şimdi böyle.
Abi altı kazan var.
Tamam.
Allah Allah. Abi devam et.
Seni de alıyorum, kaçma.
Doldur abi. Ha.
Tamam.
Allah
Al baba, al baba, al baba, al baba.
Arkadaşlar çok sıcak, dikkat edin.
Böyle dur. Elini al şöyle.
Hacı abi öbür taraftan
Yakar bak ha.
Tamam şimdi dağılır. Dağılır dayım dağılır. Ver alamam öyle.
Alan geri çek üstüne.
Bir dakika.
Yanma, yanma abi yanma. Abi nerede kaşık?
Şu taraftan al. Ha şu taraftan bak. Tarçını dökün kaşığı alın.
Müsaade edin.
Beyefendi buyurun.
Dayı bir müsaade et.
Hacı. Şunu bana doldur
Kaşık istiyor.
Kaşık.
Al Ahmet, bir de bize gelme gidelim. Ahmet.
Kaşık al, tarçın dök.
Ahmet. Ahmet.
Ya bir dakika abi kaşık.
Bana mı veriyorsun?
Abi öbür taraftan alın da bir dökmeyin bak. Kaşık öbür
Kaşık öbür tarafta, öbür tarafta.
Ya yavrum yavaşın bir dakika.
Sen şöyle çek, sen çek, sen çek dayı. Al çek.
Ver bir kaşık da bana.
Sen al, sen al.
Bir tane bana kalmadı.
Oradan aldık o zaman ya. Ha kaşık orada var bak. Daha orada.
Ne tarçın, tarçın bitti mi?
Tarçın mı?
Ne tarçın ver.
Çek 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 çek.
Toprak kanalı.
Bir yerde duruyor mu?
Ya hangisi yedi lan?
Karşıya bak karşıya.
Niyet ettik, kabul olsun diye dağıtıyoruz. Vatandaş, esnaf, evet, Evet.
Esnaf olarak, esnaf olarak dağıtıyorsunuz. Vatandaş. Bugün kaç kişiye dağıttınız bu saate kadar? Sayınız var mı? Şöyle bak.
Şu anda 500, şu anda 600'e gidiyor şu an.
300'ü geçti abi.
600'e doğru gidiyor. Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Hadi abi, hadi abi.
Allah kabul etsin.
Hedef 1000'e doğru, hedef 1000 yani.
Peki. Yakından al.